Hı? Hay Allah, burada da yoklar. Üçü birden nereye kayboldu? Yine bir şeylerin peşindeler ama. Neyse, yakında anlarız. Ha? Aa, arkadaşlar merhaba. Telaştan sizin burada olduğunuzu bile fark edemedim. Mert abimi gördünüz mü? Hayri abimi? Ya Kamil abimi? Demek buraya gelmediler. Çok merak ettim. Acaba neredeler? Ben onları aramaya devam edeyim. Sonra görüşürüz arkadaşlar.
Kamil, nereye geldik biz? Ne kadar da kalabalık.
Ne kadar ışıltılı ve süslü bir yer burası.
Tam da aradığımız gibi.
Aradığımız gibi mi?
Evet, aradığımız gibi. Kalabalığa bak Hayri. Konserimizi izlemeye gelmiş seyirci.
Vay, evet ya. Ne kadar meşhur olmuşum gördün mü Kamil? Hepsi beni dinlemeye gelmiş.
Olur mu öyle şey Hayri? Beni dinlemeye gelmişler.
Ha hayt. Beni dinlemeye gelmişler Kamil'e.
İlk konserimizi dinleyecekler.
Haklısın Mert.
Bir, iki, üç.
İki, üç. Vokal Rafadan.
Rafadan vokal. He? Aynı anda söylersek olmaz ki.
Hı, bulduğunuz isimler de isim olsa bari.
Senin daha iyi bir fikrin var galiba.
Var tabii. Hayri ve yanındakiler.
Yok artık.
Hayri ve öbürleri.
Hayri.
Diğerleri.
Mm-mm.
Ha, ha buldum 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 bak bak bak. Hayri ve yeğenleri.
Yeğenleri mi? Kimmiş senin yeğenin?
E ben sizden en az iki ay büyüğüm. Yeğenim sayılırsınız.
Bir kere grubun adı niye Hayri ile başlasın?
E çünkü grubun vokalisti benim. Şarkıları ben söyleyeceğim.
Sen. Şarkı.
Evet ne var? Ben istersem bülbül gibi şakırım. Bak.
Haydi dinle bak şimdi on numara sesimi benim harika cevherimi. Sen hayretle bakarken hayri neymiş derken herkesi mest edecek. Hayri söylüyor şimdi sesi kötü diyen kimdi? Çıksın karşıma görsün sesimi. Dinleyen gülüyor hem duygulanıyor. Başka ne denir ki Kamil Efendi? Haydi dinle bak şimdi on numara sesimi benim harika cevherimi. Sen hayretle bakarken hayri neymiş derken herkesi mest edecek. Hayri söylüyor şimdi sesi kötü diyen kimdi? Çıksın karşıma görsün.